Merhaba Azra'cığım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun bugün?
Şey adını unuttum he, ekmek.
Köy ekmeği mi yapıyorsun?
Evet.
Hmm. Neler yaptın anlatır mısın?
Böyle şekil verdim. Yuvarlak, sonra da böyle bir kesik attım.
Ortasını kesik attın. Ha, kabardığında ekmek gibi ayrılsın diye, öyle mi?
Evet.
Ha, şimdi ne yapıyorsun?
Şöyle çatı döküyorum arasına.
Ne atıyorsun?
Şöyle çatı döküyorum.
Ay tamam canım.
Birazcık küçük.
Yumurtası olmadığı için tutmaz. Çok mantıklı oraya dökmen.
Vay be vay vay. Siz taşmayın, kötü olur.
Bence yeterli.
Heh, yeter bak.
Şimdi mayalanması için orada beklemesi gerekiyor herhalde.
Bekleyecek mi gerçekten?
<laughs> Evet, biraz mayalanması lazım.
Ya.
Ama bak küreğimiz burada. Biraz da şeyimizde e, inşaat işimiz var, daha henüz bitmedi. Biraz mayalanması lazım.
Ana ne olur biraz daha. Ama video patlar gider değil mi?
Aynen öyle. Yanaklarında da şey un olmuş.
Aa!
<laughs> Tamam.
Ay bakayım bir. Dur. Ay bir bakayım kameradan.
Hoşça kalın de ondan sonra. Bakayım. <laughs> Daha çok un oldu. Hoşça kalın.
Hoş.